Berat Özdemir Galatasaray'ı istiyor. Transfer çalışmalarını sürdüren şampiyon Galatasaray'da sürpriz bir gelişme yaşandı. Sarı Kırmızılı olan milli oyuncu Berat Özdemir'i listesine ekledi. Galatasaray sezonu Trabzonspor'da kiralık olarak geçiren ve bonservisi El İttifak'ta olan Berat'ı transfer ederek yerli rotasyonunu güçlendirmek istiyor. Berat Özdemir Trabzonspor formasıyla sahaya çıktığı otuz beş maçta ortalama yedi nokta kırk iki defansif aksiyonda bulunarak girdiği mücadelelerin yüzde altmış birini kazandı. Maç başına üç nokta doksan yedi top çalan Berat Özdemir bu alanda ligin en iyilerinden biri. Galatasaray'ın yeni sezonda uygulanacak olan on iki yabancı kuralı nedeniyle alternatif yerli isimlere yöneleceği de gelen bilgiler arasında. Ziyech için Galatasaray'a on beş milyon euro. Galatasaray'ın geçtiğimiz sezon başına İngiliz devi Chelsea'den satın alma opsiyonuyla kiralık olarak kadrosuna kattı ve opsiyonu devreye sokarak sözleşmesini iki bin yirmi beşe kadar uzattığı Ziyech'e Suudi Arabistan'dan çılgın bir teklif geldi. Lig genelinde sakatlıklarla boğuşsa da sezonun sonlarında ilk on bire yerleşip bir daha da formayı sırtından çıkarmayan Hakim Ziyech, Galatasaray'da sahaya çıktığı yirmi bir maçta sekiz gol sevinci yaşarken dört asist yaparak takımının on iki golüne doğrudan etki etti. Fransız medyasında yer alan haberlere göre El Şabab otuz bir yaşındaki yıldız için Galatasaray'a on beş milyon euro teklif etti. Güncel piyasa değeri dokuz buçuk milyon euro olan süper yıldız için de iki yıllığına otuz milyon euro öneren Arap temsilcisi Ziyech'le transfer piyasasında sükse yapmak istiyor. Galatasaray çıtayı arşa çıkarttı. Şampiyonlar Ligi için Casemiro. Bu sezon Torreira'nın yanında pek çok isim deneyen Galatasaray'da Okan Buruk transfer döneminde önceliğin orta sahaya verilmesini istedi. Sarı Kırmızılılar orta sahaya seviye atlatacak bir transfer için girişimlerini hızlandırdı. Avrupa basınından gelen haberlere göre Galatasaray'da Casemiro ismi ön plana çıkmış durumda. Manchester United'da mutsuz olan Casemiro kulübünden ayrılmak istiyor. Real Madrid'de kazanılmadık kupa bırakmayan Brezilyalı yıldız orta sahanın takımıyla olan sözleşmesi iki bin yirmi altıya kadar devam ediyor. Sambacı Yıldız sarı kırmızılılarla yeni bir maceraya atılmayı hedefliyor. Devler Ligi'nde Galatasaray'a karşı ter döken Casemiro bu kez sarı kırmızılı renkler için mücadele edebilir.
Rafael Varane Galatasaray'a. Victor Nelsson ve Davinson Sanchez'e gelen astronomik teklifler sonrası stoper arayışlarını hızlandıran Galatasaray, dünyaca ünlü bir yıldıza yöneldi. Sarı Kırmızılılar Manchester United'la yollarını ayırmaya hazırlanan Rafael Varane'ı listesine aldı. Real Madrid'den iki bin yirmi birde kırk milyon euro karşılığında transfer olduğu Manchester United'da aradığını bulamayan Varane, Galatasaray'ın ilgisine yeşil ışık yaktı. Galatasaray otuz bir yaşındaki yıldızla görüşmelere başladı. Okan Buruk'un da çok beğendiği Rafael Varane'a herhangi bir bonservis bedeli ödemeyecek olan Cimbom, Davinson Sanchez ve Victor Nelsson'dan gelmesi muhtemel kırk kırk beş milyon euroyu da transfer bütçesine eklemeyi planlıyor. Galatasaray'dan golcü hamlesi. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, Arjantinli golcü Mauro Icardi'yi yedekleyecek bir santrafor aramayı sürdürüyor. Bakambu ve Carlos Vinicius'la bu eksiği gideremeyen Sarı Kırmızılılar bu kez deneyimli bir ismi gündemine aldı. İtalyan basınından Tutto Sport'a göre Galatasaray'ın renklerine katmayı düşündüğü oyuncu Arnautovic. Serie A temsilcisi Inter'in Bolonya'dan sekiz milyon euro bonservis bedeliyle transfer ettiği Marko Arnautovic için tarafların görüşmelere başladığı öğrenildi. Inter'in yaz döneminde yapacağı hamlelere yer açmak için kadroda düşünmediği isimlerden birinin Arnautovic olduğu da gelen haberler arasında. Galatasaray'dan Jakub Moder bombası. Şampiyonlar Ligi'nde playoff oynayacak olan Galatasaray'da takım içinde en önemli öncelik orta saha transferi olarak görülüyor. Transfer çalışmalarına devam eden Galatasaray rotayı İngiltere Ligi'ne kırdı. Premier Lig'de Brighton'da forma giyen Jakub Moder Galatasaray'a önerildi. Takımıyla iki bin yirmi beş yılına kadar kontratı bulunan Polonyalı ayrılmak istiyor. yirmi beş yaşındaki futbolcu menajerler aracılığıyla Sarı Kırmızılılara önerildi. iki bin yirmide kendisi için on bir milyon euro bonservis bedeli ödenen Jakub Moder'in satın alma opsiyonu ile kiralanması da masada yer alan seçeneklerden biri. Son dönemde forma şansı bulmakta zorlanan Moder takımdan ayrılmak istiyor. Galatasaray'ın ise Moder'i yeniden parlatarak dünya çapında vitrine koyma hedefi bulunuyor. Daha önce İngiltere'de aradığını bulamasa da sonradan yeniden sivrilen yıldızlardan biri olan Sörloth'un da yolunun Türkiye'den geçmesi Moder'in Süper Lig'e sıcak bakmasına neden oldu. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde boy gösterecek olması nedeniyle de yirmi beş yaşındaki yıldızın sarı kırmızılı formayı giymeyi çok istediği öğrenildi.
Galatasaray'dan Habib Diarra bombası. Şampiyon Galatasaray'da altı numara transferine gündeme gelecek vadeden bir wonderkid geldi. Fransız temsilcisi Strasbourg'da forma giyen genç merkez orta saha Habib Diarra, menajerler aracılığıyla sarı kırmızılılara önerildi. Strasbourg'dan ayrılmak isteyen yirmilik yıldız adayı için kulübünün bonservis beklentisi on beş milyon euro. Maliyeti yüksek olan Habib Diarra ile İtalyan devi Juventus ve İngiliz devi Arsenal'de ilgileniyor. Strasbourg'la üç sezon önce A takım maçlarına çıkmaya başlayan Habib Diarra geçtiğimiz sezon otuz maçta üç gol üç asistlik performans sergiledi. Kulübüyle iki bin yirmi sekiz yazına kadar sözleşmesi bulunan Senegal asıllı Fransız yıldızın güncel transfer market değeri ise tam on sekiz milyon euro. Galatasaray'dan Florentino Luis hamlesi. Şampiyon Galatasaray, Portekiz devi Benfica'da top koşturan Florentino Luis'i transfer listesine ekledi. Takıma önemli takviyeler yapmaya hazırlanan Aslan'da Florentino Luis için ilk hamlenin Portekiz'de yapıldığı öğrenildi. Sarı Kırmızılıların on iki milyon euroluk bir teklifle Benfica'nın kapısını çaldı ve yapılan görüşmelerin olumlu gittiği kaydedildi. Portekiz basınının iddialarına göre anlaşmanın yakın olduğu da gelen bilgiler arasında. iki bin on dokuz yılından bu yana Benfica'da forma giyen Florentino Luis'in Portekiz ekibiyle olan kontratı iki bin yirmi yedi yazında sona eriyor. altı numara pozisyonunda oynayan yirmi beş yaşındaki oyuncunun güncel piyasa değeri ise yirmi milyon euro.